YouTube'un, YouTube'un, YouTube'un en saçma kaçan YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün bugün sizlerle birlikte MadOut Big City Online iki oynuyoruz. Yani e, bu oyun kapandı. Steam'de kapandı yani, Steam'de sıfır yani yok. Hmm, bu oyunu mobilde Sikim Sonic gibi bir şey yapmışlar. E, ismini de değiştirmişler. MadOut iki Big City Online'ı e, ben de indireyim dedim, oyun indir V I P'den. P C versiyonu indirdim, o da çok eski bir sürümmüş. Bir bakalım dedik, hadi beraber inceleyelim kardeşim ya. Evet, oyun karşınızda. Şöyle bir oyun. Bu eski sürümü gençler, bayağı bir eski sürümü ama. A- araba maraba alamıyorsun. Araba yok, araba çalabiliyorsun sadece. Grafik oturuyor da böyle mi acaba ya? Bizim grafikler neymiş? Grafik otuz beş F P S
Oh shit. Here we go again.
mi? Siktir lan. Good. Fantastic. Fantastic, hadi fantastic. Fantastik grafiklerde böyle. Polis arabaları böyleymiş bakın. Şimdi Lada Pero'ya kullanıyorlardı eskiden. Şöyle fantastik grafikle Lada Niva çalalım. Niva gel bakalım buraya. E- E'ye bas kanka. Başka karakter seçimi yok mu acaba? Bu kadar ananı sikeyim. Kim kim var burada? Ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Bu şarkılar nasıl kapanıyor? Settings, sound, müzik, müzik ayarı kıs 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 kıs. Yüzde sıfır amına. Heh. Evet, oyun böyle gençler. Oyunun içindeki arabanın direksiyonun şeyi bile yok yani. Öyle eski bir sürüm. Aa, bunlar da mı polismiş? Bu nasıl polis amına? Bir dakika dur, şuna vursam ne olur? Bir dakika bir dakika bakacağım. Polis var üstünde, polis var üstünde. Hmm. Ya polis değilmiş ki. Hiç polis değil. Polis değil. Araban amına koduk bu arada. Teşekkürler. Hani bana o da vurdu. O zaman da hasar herhalde sadece bokum gibi. Evet, hasar böyleymiş gençler eskiden. Oyun ilk P C'ye çıktığında bu haldeymiş. Dur, e, bakalım. İnsan ezbe fizikleri hala aynı. Grafikler de çok böyle sikim Sonic desem yalan olmaz. Çünkü çok soluk bir rengi var oyunun. Şuradan bu uçalım amına.
Allah belan. Normalde diğer Madout'ta yamuluyordu arabalar. Burada yamulmuyor pek. Kamyoneti çalalım. Gel Allah belan. F'e basıyorum. To- G T A zannediyorum kanka. Lan sağdan binemiyor musun? Ne kadar gerizekalısın sen. Ablayım bakalım. Camların dört camında kırık kanka. Sonra da mobil versiyonun haline bakarız. Ne oluyor oğlum? Polis kılıfı geldi, onun yüzünden kaza yaptık. Sorun yok kardeşler, bas. Sağda araba arabaya gaz. Aa, gaz mod. Aa, gaz mod varmış lan. Oha. Bu neymiş? Car paint. Araba mı boyuyoruz? Değişik. Nitro ekleyebiliyoruz. Biliyoruz onu. Artı beş nitro. Öyle atlayış mı var la arabadan? Baba araba baga girdi. Nereden sıkıyoruz bu e, aptal nitroyu? E'ye basma ananın o. Kaynanan ölsün senin la. La polis beni ezdin. Ona sadece ölme nasıl vurdu la bana. La hayırdır siz? O da ona of ben Haydar Bey takacağım, Mehmet Bey bana takacağım. Şöyle bir gezelim. Çok güzel mahallem var gördüğünüz gibi, bayağı güzel mahalle. Şu an tamam mesela yumruk atılabiliyor mu? Oh yumruğa bak. Dur dur dur, ben bu adamı döverim. Ben bu adamı döveceğim. Gel buraya, döveceğim seni. Gel.
Zaman ultimi atıyorum orospu çocuğu, göklerde bir kartal olsam da ananın amına sözüsü o.
<laughs> Nasıl güldüm ama. Ama çok komik değil mi? Bakın bir vuruyor adam uçuyor. Bak bak hoppa. Ne oluyor lan orada? Ablacım bir git al. Ablacım bir git amı. Gidemiyor. Ablacım bir git amı. Abla bir git. Bir git abla. Aha. Abla bir git. Abla bak yumrukla öldürüyorum seni. Camaro namına koymuşsun. Lan ne oluyor burada? Arabada gaz bot açık, herkes içinden geçmeye çalışıyor. Selamünaleyküm abi. Vuruyorum ama sikinde olmuyor adam. Bu neymiş? Görev yeri mi? Arabayı al diyor. Bana ne?
Benim bu ayaklar niye böyle? Ananı sikeyim. La iki vurumluk canım mı var? Beni de ezdi amcık. Bak hele vurduktan sonra. Neyse evet güzel. M neymiş? Bir M'nin Murad'ın M'sine gide.
Oh shit.
Bu her gören orospu çocuğu beni eziyor mu ya?
Here we go again.
Eziyorum. Türkçeyi bile ezdiler am. Dur dur dur. Abi. Amına. La oç dursana. Neyse tamam, şu taraftan gelenler dur. Aha mal. <laughs> Kazattı mala bak la. Malafat la. Bu şey değil mi lan? Aha tampon çıkmış. Geçmiş olsun. Dobloyu ver lan araba, bu araba dönmüyor am. Dobloyu verin bana. Bana Dobloyu verin. Bana Dobloyu ver kardeş. Pikniğe gideceğim abla. Sağ ol abla.
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Ya sabır amına koyayım ya.
Amına kodun arabanın, iki dakika araba alak dedik. Sikti arabayı. Oh mis gibi gençler. Evet pikniğe gidiyoruz. Oha bu ne lan? Bu ilk ezilen araba. Ne yapıyor lan o? Bazı N P C'ler geri zekalı. Biraz rahat oturalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu Doblo'nun niye bagajı böyle açılıyor? Normalde böyle açılması lazım değil miydi? Acaba ne taraftan vursan o taraftan mı açılıyor? Sağ ol abi. Bir çizeyim daha oldu. Tamam M'ye gidelim. Murat'ın M'sine gidelim.
Piyanist bana bırak.
Baba bak eniştenin ne kadar da güzel sürüş. Köye giden eniştenin güzel sürüş. E, tamponu bıraktık, ben ne anladım bu işte. Tamam sakiniz. Seni ezersem ne olur? Pardon kardeş, ezileceğini bilmiyordum. Teşekkürler. Aha. La aha la, la kardeş la anüyle bak burada ne var? Drift canavarı varmış burada.
Oğlum bu ne lan?
Drift canavarına kötü şeyler yapıyorum. Heh. Mükemmel drift atarım.
Abla öl öleceksin öleceksin öyle geliş mi bu? E'ye basma kanka, o korna değil. H korna. O bile korna değil. Bir dakika lan. Serbest kamerada ne yapılabilir? Buna buna oğlum şu mouse hassasiyetine bakalım. Evet. Bizim abiye bak. Selamünaleyküm abi, iyi misin? Burada herhalde korna yok la. H'ye basıyorum korna çalmıyor. Anasını siktik arabanın, her zamanki gibi bizden sorulur. Şu polise çarpsam ne olur? Buna kodu. O da onu ez ezmeyeyim diye duracak. Gel ezeyim. Oh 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 oh. Bu ne la, herkese eziyorum, polisin sikinde olmuyor. Her tarafta kaza maşallah. Anlatmışlar arabanı. Abi çeki komalık olacak. Ben hep editli videolar yapmaya çalışıyorum. Abi editsiz bir tane ananı sikeyim. An ananı sikeyim. Allah belanı. Ama grafikler hoş. Gerçekten çıktığına göre güzel grafikleri var. Bakın. Şu ağaç yansımaları falan, arabanın üstündeki yansımalar güzel olmuş. Arabadan dumanlar gelmesi de eskisini andırıyor. Bilmiyorum, eskilere dönebilirim. Dediğim yani ben video dışı bunu oynayabilirim demek istedim. Bütün medot şeyleri varsa mükemmel bir oyun. Mesela suya direkt girdiğimizde bize atıyor mu? Arabanın anasını siktik bu arada. Suya girdiğimizde ölüyor muyuz yoksa bizi direkt atıyor mu? Ölüyoruz. Ne diyor? Oyunu beğendiniz mi? Çok yardımcı olur. Yes. Onu dedikten sonra F P S'imin laglanması. La kardeş la dur la. Dur kardeş dur la. La dur S iki bin
Oh shit. Here we go again.
ananı sik. Bir baktım kendi arabam üzerime doğru geliyor. Aman Allah'ım dediğim. Ananı sik.
Abi bir dur ya. Karşına geçiyorum, durmuyorsun, bir şey etmiyorsun. Nasıl bir adamsın ya? Öyle elektrikle çarptıra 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 çarptıra. Ben ne yapıyorum adamam? Adam öldü bu arada. Tek yumrukluk canı varmış.
Oh my god, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
Benim de tek vuruşluk canım varmış. Görüşürüz, bay bay. Like atın. <laughs> Şaka. Harbiden kapatayım mı lan videoyu? Sıkıcı oldu baya. Neyse görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne oldu şimdi kanka? Öldün mü? Kalk kalk. Daha çok işimiz var. Aa, karakter değiştir. Karakter değiştir.
Selamun aleyküm.
Başka ne var? Bir dakika bir dakika. Ee, <laughs> o ne lan öyle füzeler oynuyor. Video bana sarı dolar atacak. Başka karakter yok mu? Ben füzeli bayanım. Hiç fark etmedi ki yani, gene eziyorlar, gene eziyorlar. Sen de bayansın. Bayan deme bak, kadın de. Ben neden değilsem bilmiyorum. Merhaba lan ben de ananı sik.
<laughs> No, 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 no.
Evet, bay bay. <clears throat>